Selamlar, bugünkü video konumuz Gunslinger class'ını P V E'de nasıl kullanmalıyız, hangi komboları yapabiliriz, ufak bilgiler vereceğim yine. Öncelikle ekranda gördüğümüz gibi yine skill build'imizi ayarlamaya başlayalım. Bu arada gözünüzden kaçmayacak yüksek ihtimalle alt tarafta bulunan yetenekleri bir level bırakacağız. Çünkü biz bu yetenekleri iki yüz kırk P T S'ye göre ayarlıyoruz ve onlara şu anda puan vermemiz mümkün değil. Yine de hasar çıkan bir class olduğu için hiçbir şey fark etmeyecek. Mob clean kombomuzu da göstereceğim için videonun içerisinde hiçbir farkı olmayacak. Onun dışında sniper silahımızın yeteneklerini fullememiz gerekiyor. Çünkü ana kombolarımızdan birinde o da olacak. Tekrardan bu kısma geleceğiz. Kafanıza rahat bir şekilde siz skill bölümünü ayarlamaya başlayabilirsiniz. Normalde Gunslinger'in üç adet silahı var fakat bunlardan iki tanesini çok efektif bir halde kullandığımızı göreceksiniz. Dediğim gibi bu hasarı zaten birazdan göreceğiz kombolarda. Daha rahat inceleme fırsatımız bulunacak. Bu class dışarıdan bakıldığında çok keyifli ama aslında oynaması biraz daha zorlu gelen bir classlardan biri bence. İlk silahımıza W yeteneğini basıyoruz. Ardından keskin nişancı dürbün silahına geçerek S, F, A, D kombolarıyla yine bir burst hasar bırakabiliyoruz. İkinci kombomuz biraz daha mobları temizlerken hızlı clear atmanızı sağlayan bir yetenek. Q, R, E yetenekleriyle bunu tabanca modunda kullanabilirsiniz silah değiştirmeden. Çok hızlı bir şekilde mobları clearlayıp temizlemenizi ve hızlı bir şekilde geçmenizi sağlar. Engraving kısmına geldiğimizde Gunslinger'da kullanacağımız engraving çok basic. Aslında kendiniz açıklamasına baktığınızda fark edebilirsiniz. Attack speed, critical rate, shotgun chance, özel silahlarınızın damage'ini arttıran bir sebepten dolayı bu engraving'i tercih ediyoruz. Class engraving'de Peacemaker'ı kullanabilirsiniz. Peacemaker'ı yükseltmek için yine takılardan stone taşlarını kullanarak level üç seviyesine etkinleştirebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olarak, videoları beğenerek, yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden tüm destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.